Evet, Superman filminden çıktım. Sıcağı sıcağına kısa bir anlatayım, sonrasında illa konuşuruz.
Hey buddy, eyes up here.
Tamamen spoilersız gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ben filmin oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. James Gunn'ın başlattığı bu yeni evrenin haberi Snyder fanları tarafından pek beğenilmemişti. Fazla Marvel'laştırılmış olabileceğinden korkuyorlardı. İlk fragman çıktığında da bir kesim bu yeni Superman'e karşı umut vaat ederken Snyder'ı seven ve Marvel'dan haz etmeyen bir diğer kesim ise filmin kötü çıkacağına inanıyordu. Ben Snyder filmlerini sevmiyorum. Çizgi romanlardan uzak, fazlaca karanlık ve süper kahramanlardan çok steroidli insanların amaçsız kavgalarını izliyormuşum gibi geliyordu. James Gunn'ı seven bir kitle var. Ben kendisinin çok büyük bir fanı değildim. Ama bu filmde yapmaya çalıştığı şeyi görünce içime büyük bir su serpildi. Filme bayıldım. Çevremde de sanırım en çok ben beğendim gibi duruyor. DC evreninin geleceği şu anlık emin ellerde. Şunu söylediğime inanamıyorum ama sonunda, ama sonunda birisi gerçekten Superman'in neden bu kadar süper bir kahraman olduğunu anlayabilmiş. Injustice ya da Zack Snyder'ın Superman'i derken karakter sonunda gerçekten de çizgi romanlarda okuduğumuz kahramana benziyor. Siz filmi izlediniz mi? Filme gitmeyi düşünüyor musunuz? Ve filme gidenler film hakkında ne düşünüyorsunuz? Aa, bir de tabii en önemlisi James Gunn'ın kurduğu bu DC evreni sizce başarılı olabilecek mi? Beğenmeyi ve takip almayı unutmayın lütfen.